Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, şiddetli yağıştan dolayı kentin su ihtiyacını karşılayan regülatörün hasar görmesi üzerine B planını devreye aldıklarını açıkladı. Başkan Özlü, belediyenin tüm ekiplerinin kırmızı kod verilmesinin ardından uyumadan gece gündüz sahada olduğunu ve vatandaşların mağdur olmaması için çalıştıklarını kaydetti. Uğur suyunda yaşanan taşkından dolayı belediyenin ana regülatöründe ve isale hattının bulunduğu yolun tahrip olduğunu yineleyen Özlü, kısa süre içerisinde yeni bir regülatör oluşturduklarını kaydetti. Su alma yapısının tahrip olmasından dolayı il geneline su veremediklerini söyleyen Başkan Özlü, kentin şu an suyunu verebilmek için B planını tasarladık. Uğur suyunun bulunduğu bölgede yeni bir su alma ünitesi oluşturuyoruz. Bu su alma ünitesinin regülatör kısmını bitirmek üzereyiz. Son 48 saatte regülatör alanının hazırlanması, regülatörlerin yapılması ve su alma yapısına konulacak olan pompa sisteminin oluşturulması çalışmalarını yaptık dedi. Yeni regülatör çalışmalarına vakit kaybetmeden başladıklarının altını çizen Başkan Özlü, 2500 metreküp saat çalışabilecek yeni pompalar ve bağlantılarının siparişini verdik. Şu an en son noktaya geldik. Su alma noktasından sağlam olan su şebekemize bağlantısını yapacağız. Akabinde de oluşturduğumuz su alma yapımıza suyu doldurup Allah'ın izniyle kente bu akşam suyu vereceğiz ifadelerinde bulundu. 30-40 günlük süreç içinde kentin su ihtiyacını karşılamak için yaptığımız bir sistem. Suyu tutabilmek için 3 havuz oluşturduk. Doğal afetlerde içme suyu zarar görmemesi için bu regülatörü yaptık. SEDAŞ ile de elektrik için görüşüyoruz diyen Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, vatandaşlarımızın mağdur olmaması için bu planı devreye aldık. Selde tahrip olan 4 kilometrelik şebekenin yapımına gireceğiz. Bu onarım da yapıldığında ana regülatörden kentin su ihtiyacını eskiden olduğu gibi karşılayacağız ifadelerinde bulundu. Beyköy yolunun bazı bölgelerinin sel sularına karışmasının ardından yol çalışmalarına Düzce Belediyesi'nin de destek verdiğini kaydeden Özlü, yolun yapımına destek veriyoruz. İl Özel İdaresi, Devlet Su İşleri ve belediyenin işbirliğiyle ilk etapta yolun yapılması gerekiyor. Yol bittikten sonra biz izale hattının yapımına başlayacağız. Suyun çekilmesi beklendi. Şu anda tüm iş makineleri Uğur suyunun içinde yol yapımı için çalışıyor diye konuştu. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, içme suyunun kente en kısa sürede verilmesi için gece gündüz uyumadan çalışan tüm belediye ekiplerine teşekkür ederken Düzcelilerin de sabrına minnettar olduğunu kaydetti.
Şimdi dün sabah bir karar aldık. Dün sabah aldığımız karar gereğince 10 tane dozer, 10 tane ekskavatör, 5 loader ve diğer 30 kamyonumuzla bir an önce Düzce'nin içme suyu şebekesine su verilmesi için çalışıyoruz. Hummalı bir çalışma yürütüyoruz. Çalışmalarımızın dünden beri bugün sonuna geldik. İnşallah bu akşam Düzce arıtma tesislerine içme suyu sevkiyatını yapacağız ve inşallah bu akşam, bu gece Düzceliler suya kavuşacaklar. Bakın burada hummalı bir çalışma var. Bütün belediye personelimiz, İl Özel İdaresi, Devlet Su İşleri ve yardım istediğimiz Sakarya ve Kocaeli belediyelerimizden gelen ekipmanlarla güzel bir çalışma yürütüyoruz. Düzcelilerin Bu akşam inşallah suya kavuşmalarını sağlayacağız.
Devlet kademesini de bugün burada ağırladık. Dün de ağırlamıştık.
Evet, ben özellikle bu sabah Tarım Bakanımızı, Tarım Bakan Yardımcımızı ve DS Genel Müdürümüzü aradım. Onlar tabii Kastamonu'daki sel bölgesindeler. Devlet Su İşleri Genel Müdürümüz bugün geldi. Ona da anlattık, izah ettik. Sağ olsun ilgilendiler. DS Genel Müdürümüz Düzce İçme Suyu Projesi'nin bir an önce yapılması için ilgili arkadaşlarına talimat verdi. Aslında burası şu anda yaptığımız yer bizim 2 yıldan beri içme suyu projesi yapacağımız, yani yenileyeceğimiz projenin bölgesinde yer alıyor. Şimdi bu sel felaketi sebebiyle ana isale hattımızın önemli bir kısmının uçmasından dolayı, kaybolmasından dolayı burada bir bypass gerçekleştiriyoruz. Ve bu bypassla Düzcelilere inşallah bu akşam içme suyu vereceğiz.
Bunu bir fırsat olarak değerlendirme imkanı diyebilir miyiz Sayın Bakan?
İnşallah, inşallah. Bakın İller Bankası'nı unuttum söylemeyi. İller Bankası Başkanımız, Genel Müdürümüz, yine İller Bankası'nın Genel Müdür Yardımcısı, Bölge Müdürü de şu anda buradalar. Onlar da bize destek veriyorlar. Dün de Çevre ve Şehircilik Bakanımız aradı. Maddi bir desteğe ihtiyacımız olup olmadığını sordu. Bize bir miktar maddi destek de gönderdi.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Düzcelilerin birkaç saate ihtiyacı var. İnşallah bu akşam Düzceli kardeşlerimizin musluklarından sular akmaya başlayacak. Bakın burada gerçekten 24 saattir çalışıyoruz. 24 saatte aslında birkaç ayda yapılabilecek bir çalışmayı nihayetlendirdik. Sonuna geldik. İnşallah bu akşam Düzceliler içme suyuna kavuşacaklar.